Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ya bir şeyler kullanarak buradakilerden dünyayı yok edeceğiz. Farklı gezegenlerle yok edeceğiz. Tamam. Şimdi ilk önce şunu bir deneyelim. Taş atıyor. Ama bayağı güçlü taşlar. Acaba Türkiye nerede? Şöyle suya atayım, hiç kimsenin zarar görmeyeceği bir yere. Evet, hiç kimse ölmedi. Şuraya atsam zarar veririm ama, değil mi? Tuvaletim geldi. Şaka şaka. Taş yağmuru. Güneşi de yok, edebil- yok edebiliyoruz bu arada. Onu söyleyeyim. Biraz kısa bir video çekeceğim. dört dakika falan olur bu. Neyse. Ay atalım şimdi de. Ay attık dünyaya. İki tane hem de. Abi Türkiye'ye bir şey olmadı değil mi? İnşallah olmamıştır ama büyük ihtimal oldu. Şu an ayları götürüyorum bu arada. Birazdan kara delik at- atacağım. Allah, bu ne? Popoya benzedi. Uf. Bayağı iyi. Neyse. Şimdi yıldırım çaktıralım. Uf. Mis gibi ya. Sıra burada. Şimdi bunu çok güzel bir şey yapacağım. İzleyin. Tamam. Tamam. Şimdi izleyin. Bakın. Ne oldu bak. Dünyayı patlattım. Bir de bundan üç dört kere filan attım. Ne oldu? Tamam. Şimdi sıra bunda. Çekirdeğini mi patlattık dünyanın? Aa.
Bakın. Atamıyorum oraya. Neyse. Dünyayı biz sıfırlayalım. Şimdi başka bir gezegene geçelim. Bu ne? Alfa Centaur falan. Ha, ayrılmışlar şey. Tavuğ gitti. Hadi. Gingerbread Man'ı yıkalım. Hadi Gingerbread Man. Hayır, bu nükleer bombaydı. Unutmuşum. Neyse. Sonra şuradan. Dur, büyük büyütelim. Tamam. Tamam. Şimdi sıra bunda. Tamam. Bu da donduruyor yakmak yerine. Bakın. Nasıl bir şey ama ya. Güneşi de patlatacağız ama en son. Güneşi en son patlatacağız. Çok güzel. Donduruyorum abi. Sı- sıcakta yakacağım sonra. O yüzden az donsun da zırhı olsun. Oba. Adam hala gülüyor ya. Ne bu? Ha, on tane bu füzeden varmış. Her neyse. Şimdi harcamayayım. Bakın. Tıklıyorum gidiyor. Bu neymiş? Oyunu unuttum. Heh, bu da basılı tutmalı değil. Puf, içinden geçiyor.
Şimdi güneşe bunu atsam ne olur? Neyse, güneşe atamıyormuşum zaten. Şimdi bunu ne yapacağını biliyorum. Yok, bilmiyormuşum. Bakalım bu ne yapacak? Bunu sanırım biliyorum. Hadi. Hadi bakalım. Hiçbir şey yapmıyor ki şu an. Şimdi dünya üstüne atalım. Şunu atalım. Atılmıyor. Ha, atmışım la ben. Sonra da bunu atalım. Tamam. Şimdi de bunu atalım. Neyse. Şimdi e, Snowman yani kardan adamı. Ya reklam mı? Reklamlar sinirlerimi bozuyor. Şimdi bu kardan adamı da atalım. Hadi bakalım. Gir, geç, geç içinden. Hatta bu video kısa değil, bence uzun olabilir. Ama ben yapabildiğim kadar kısa yaparım. Bu kalkan. Kalkan veriyorsun oraya. Bir milyon kalkan vereyim bari de. Az bizim şeylerimizden korunsun. Bakın. Tamam. Bayağı koruyoruz şu an kardan adamı. Bir tane kişi daha sıkalım. Hadi sık bakalım ne yapacağım. Ya sıkmıyor ki bu. Hadi artık be.
Ya bu sıkana kadar. Canavarları geçelim. Bu sıkıyor da sanki çok güçlü ya. Bunu da sıktı. Tamam. Şunların şey bitsin. Evet hadi. Ben gelirim bitince diyecektim ki bitti. Tamam, ilk şu yılan, yılanı koyalım. Yılan mıdır nedir? Ya sonra şunu da test edeceğiz bu arada. Ama ilk bunu test edeceğiz. Güneş daha sonra. Evet, kardan adamı yemeye gidiyor. Kardan adamı yiyecek diyorum. Yemeden vazgeçiyor bildiğin. Abicim ya, hiçbir şey yapmadın gittin. Tamam neyse. Şimdi sıra ahtapotta. Hadi bakalım. Kardan adam hala mutlu. Vuhu. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neden böyle oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Neyse. Videoyu bitirelim. Bir şunlar kaldı zaten. Ya da durun ben tekrar geleyim. Evet, düzelttim geldim. Evet, kal son en son bunda kalmıştı. Neymiş bu? Ne yapacak? Ateş mi üflüyor? Evet, ateş üflüyor. Evet, gidiyor. Hadi bay bay kardeşim. Nereye gidiyorsun? Ankara'ya mı? Adana'ya mı? Nereye gidiyorsun acaba? Şimdi sıra yılbaşı şeylerinde kaldı. Hediye.
Hayır, hiçbir şey, hiçbir işe yaramıyor. Hediye verelim. Ha dur. Sa- düşündüğüm şey mi? Yok, bunlar sadece atılıyor. Ağaç. Ağaç ne? Hadi. Ağaç da deliyor. Deliyor, tamam. Bu da kar topu. Allah. Ne oluyor? At. Neden buraya? He, bu hediyelerin içinden bir şey çıkıyor. Korkuyorum lav diyordur kesin kardan adam. Kar yardım kardan adam. Tamam. Bitti. Aa, unutmayalım. Bunlardan atacaktık. Dur şu gitsin öyle atayım. Bunu iki saat bekleyecek miyim? Patlattım. Hadi bakalım. Test ediyoruz. Evet, hiçbir şey olmuyor şu ana kadar doğru düzgün. Ne bu ya? E bitti gitti bu. Kazıklandık. Şimdi güneşe donduralım mı güneşi? Patlatıyoruz, izleyin. Hangisiyle patlatalım? Dondurucuyla ya da dur. Bu atılmıyor tam dondurucu. Patlattık güneşi. Karnındamız yanmaya başladı. Karnım dayanırsın, seni soğutayım. Dayanırsın. Hadi be. Neyse hadi bay bay.